Israr ediyorum.
Ee, Teknofest'in girişim yarışmasına katıldık. Şu an girişim yarışmasındayız. Ee, sunumlarımızı tamamladık. Biz aslında Düzce'de bulunan Fen ve Teknoloji Hafız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyoruz. Şu an merkezimizde geliştirdiğimiz İHA'mızı ilerleyen süreçte girişime dönüştürmeyi düşünüyoruz. Ee, yaptığımız çalışmalar sonucunda e, mobil aydınlatma dronu tasarladık. E, tasarladığımız drone e, iki adet aydınlatma sistemi ile e, ortama aydınlatmayı sağlıyor. Asıl çıkış noktası depremler veya sel gibi afetlerden sonra yaşanılan enkaz alanlarını aydınlatması amacıyla tasarlandı. E, afetlerden sonra gece saatlerinde enkaz alanlarını aydınlatarak arama kurtarma ekiplerine kolaylık sağlıyor. Bu sayede de aslında can kaybını minimuma düşürmeye yönelik çalışmalar yapmış oluyoruz. E, yaklaşık e, yirmi dakika, yarım saatlik bir uçuş süresine sahip.
Aslında İHA'mız arkadaşımın dediği gibi arama kurtarma çalışmalarında, ayrıca film sektörlerinde, müteahhit sektörlerinde de kullanılabilir. Ayrıca üzerinde bulunan kamera sayesinde o bulunan bölgeye üstten bir bakış açısı elde ediyor. Bu sayede o bölgede ne var ne yok bunu da inceleyebiliriz.
Ben iki dakika hemen geliyorum.
Otomoda alıyorum. Dönüş yapıyorum.